Duymuşsunuzdur bu haberi, eminim. Sonsuz kar ülkesinde sihirli bir şey oldu. Bir kutup ayısı ve bir penguen tanıştı ve hikayeleri daha yeni başlıyor. Bir zamanlar karların elmas gibi parladığı bir yerde Pofu adında kocaman tüylü bir kutup ayısı yaşarmış. Uzaklarda parıldayan güney ışıklarının altında ise Mino adında minicik bir penguen paytak paytak yürüyormuş. Bir gün güçlü bir rüzgar Mino'yu buzlu denizin karşısına taşıdı. Tam da Pofu'nun yanına indi. İlk başta şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. "Çok büyük ve bembeyazsın," diye kıkırdadı Mino. "Sen de çok küçük ve şıksın," diye gülümsedi Pofu. Kısa süre sonra buzlu kar tepelerinin arkasında saklambaç oynadılar. Karınları üzerinde kaydılar ve kar tanelerinden kaleler yaptılar. Farklı dünyalardan gelmiş olsalar da Pofu ve Mino en mutlu arkadaşlar oldular. Çünkü bazen en güzel arkadaşlıklar hiç beklemediklerimizdir. Onların bir sonraki karlı macerasına katılmak ister misin?